Arkadaşlar merhaba. Bu domateslerimizi dikeli altmış gün olmadı. Vermeye başladılar yavaş yavaş. Gördüğümüz gibi. Bunları otomatik sulamalı pet şişe ile diktik. Bunlar toprak altından sulanıyor. Şişelerimiz bu sene on litrelik şişeyle diktik. İkinci sulamayı yapacaktık. Bunlara bir sefer su verdik. Ancak bugün yağmur yağdı. Yağmur yağınca sulamaktan vazgeçtik. Gördüğümüz gibi domatesler veriyor. Aynı zamanda çiçek de açıyor. Bunu biz Aralık sonuna kadar domates topluyoruz bunlardan. Don olayı olana kadar. Tabi bugün yağmur yağdığında rüzgarla birlikte yağdı. İlk defa Mayıs ayında yağmur yağdı. Ve bu dalları tekrar bağlamak gerekiyor bu çubuklara ki domatesler verimli olsun. Bu domatesler beş on güne kalmaz kızarır ve yenileri büyümeye başlar. Şimdi bunu ben izah edeyim. Pet şişeyle dikiyoruz. Pet şişemiz var. Şimdi bunlar on litrelik. on litrelik pet şişeyi aldık. Alttan dördüncü boğumdan şişe etrafına dört tane delik açıyoruz matkapla veya beşli çiviyle. Bir tane de şu üstten açıyoruz. Domateslerimizi bu sene tohumdan dikmiştik. Normalde fideden dikersek beş on gün daha kazanıyoruz. Tohumdan, e, tohumları diktik, hafif suladık üzerlerine iki tarafına ve şişeyi suyla doldurduk. Tohumlarımıza dört beş gün sonra hafif bir su daha verdik çıkmaları için. Çıktıktan sonra en canlısını bıraktık ve diğerlerini başka taraflara diktik. Şimdi bundan Aralık ayına, Aralık sonuna kadar nasıl domates alıyoruz? Şimdi domatesi budarlar biliyorsunuz. Normalde budanır. Ancak budamazsak, kendi haline bırakırsak tamam domatesler çok iri olmaz. Orta boy olur ama Aralık sonuna kadar bu yan dallar, diğer dallar bırakırsak domates vermeye devam eder. İşin püf, püf noktası bu. Bunu ne zaman suluyoruz? Bitki durumuna bakarak, önemli olan o. Bitkinin durumuna bakarak suluyoruz. Ancak bu en sıcak havalarda bile on beş günü geçmiyor. Yani bu şişe bunlara büyütmeye ikiye yakın yetti. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.